Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle oyun başında hangi komutanlarla daha hızlı gelişim sağlarız onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle oyuna birinci sezondan başladığınızda, mesela Lothlorien başladığınız zaman, yani elf olarak başladığınız zaman veya Rohan olarak başladığınız zaman size iki tane komutan veriyor. Biri Eowyn, diğeri Haldir. Yani hangisinde başlarsanız başlayın. Oyun başında yani şöyle göstereyim komutanlardan. Bende Arwen var. Yani Haldir'i kasmadım. Yani çok kayıp veriyor. Onun için Eowyn'i tercih ettim. Sonradan ikinci sezon Arwen çıktı. Arwen'i de bence en iyi komutanlardan bir tanesi T2'lerden. Ondan sonra Gandalf, yani bu üçüyle güzel bir şekilde oyun başında kasılabilirsiniz. Hızlı bir şekilde gelişim sağlayabilirsiniz. Ama Eowyn'in R5 şart. Yani şu an bu hesabımda R5 değil ama diğer hesabımıza geçiş yapalım. Oradan göstereyim. Evet, bu diğer hesabımız. Şöyle Eowyn'e baktığımız zaman, yani oyuna çok fazla vakit ayıramadığım için pek bir itemi yok. Şuradan ordu savunma binekli birim. Buradan her iki tür bir müttefik hedef %20 ipi yeniler. Burada ordu savunma insanlar. Bu bir şey değil. Bu üstte ordu hızı insanlar var. Alttaki özellik pek bir şey değiştirmiyor. Şöyle raporuna baktığımız zaman göreceksiniz 15 yaralı, 26 ölü ve 14K hasar almış, 10K ise iyileştirme. Acaba daha şey var mı acaba? Bir bakalım. Daha önceki savaşlarda sürekli yeniliyoruz zaten. Bu savaşımız var mıydı? Aa, şurada olması lazım. Heh, burası arkadaşlar. 46 level Gandalf. Hani pek bir şey yok ama istatistiğe baktığımız zaman 112.000 hasar yemiş, 54.000 iyileştirme var. 395 ölü, 261 yaralı. Şöyle şuraya baktığımız zaman yarım ordu ile Nasıl bir şey olmuş? Legolas full kuvvet verilmiş. Şuradan ise yani bu da pek fazla iyi değil ama bastığı cana baktığımız zaman ordunun yarım olmasını hesap ettiğimizde yani 253K hasar almış, 55K can basmış. Burası zaten boş orduya dalmış diyebiliriz. İşgal edildi Eminönü Kalesi. Neyse. Şöyle gelelim şuradan oyun başında R5 yapmanız şart, yani R5'ten aşağısı kurtarmaz gibi, çünkü HP kazanması gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman şuradan öncelikle Rohan'ın Ak Hanım'ını ve şuradan en başta bir tane verebilirsiniz cephe atı kurmaya. En başta %100 mü? %60 mı? Öyle bir şey vardı. Belki daha az. Sonra bunu fullleyip binekli birimler sersemletmeye karşı da bağışıklık alacaktır. Önce bunu, sonra önce Rohan'ın Ak Hanım'ını, sonra cephe atı kurmayı fullleyeceksiniz. Daha sonrasında ise Rohirrim. Tabi bunu direkt Rohirrim'i fulllemen biraz yanlış olur gibi. Sadece mesela iki Rohirrim'e bir mükemmel biniciliğe. Şurada max seviyesi güç olduğu için bir de güç değerini pek bir etki etmeyecek. Çünkü DPS komutanı değil. O yüzden iki buna bir buna verecek şekilde devam ettiğiniz zaman eğer bunları da fullerseniz şuradan asaleti fullleyin. Daha sonra balta yarığı. Şuraya gelirsek de burayı şey için verdim. İki saklı miğfere verip bir tane de sakatlamaya verirseniz eğer bir düşman hedefe hasarı %39 ve 2 tur boyunca hızı büyük oranda azalıyor. Çok iyi bir özellik, bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Ama öncelikle dediğim gibi Rohan'ın Ak Hanım'ı cephe atı kurma fullleyeceksiniz. Ondan sonra ise Rohirrim ve mükemmel biniciliği sıra sıra verirseniz eğer Eowyn'i oyun başında gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz.
Ondan sonra Arwen demiştik. Hemen tekrar diğer hesabımıza geçelim. Şimdi ikinci olarak Arwen, yani oyun başında en az ordu kaybetme şeyiyle şuraya baktığımız zaman 169, 73, 15k can basmış, 8k toplam iyileştirme. Yani böylelikle Arwen çok can bastığı için de ordu kaybı aza iniyor. Burada 40 güçlük araziye 169, 73 ya da itemler 3. sezon olmamıza rağmen kötü olmasına rağmen yani güzel bir istatistik. Yani şu itemlerle bile bu istatistiği yapmışsa gerçekten çok iyi. Yani siz ilk sezondan itibaren eğer Arwen'i doğru düzgün bir şekilde kasarsanız 3. sezonda çok daha iyi bir Arwen ile daha az kayıplar vererek gelişebilirsiniz. Yani birinci komutan Eowyn dedik, ikinci komutan Arwen dedik, üçüncü komutan olarak da daha az kayıp ile şöyle bence Gandalf en ideali. Şuradan ama öncesinde şunu da göstereyim. Arwen'e ilk önce şuna iki tane, buna ise bir tane, çünkü burada zayıflatma kaldırıyor bir tane rastgele. Daha sonra ise şunları eşit bir şekilde veya direkt şunu fullleyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Şu R5 skillinden ise hasara vermeye gerek yok. Burada ise 8. tur %325. Burada ise savaş esnasında alınan hasar eksi %78, eksi 83, 90'a kadar çıkıyordu. Yani bu da çok iyi bir özellik. Bu şekilde kullanabilirsiniz Arwen'i. Gandalf'ı ise şu aşağıdakiler: odak saldırısı, alınan hasar, ilk iki turda inisiyatif alır. Neydi bu? Hareket inisiyatifi ve combo. Ama oyun başında direkt şuradan komutan hasar verdikten sonra %50 şansla bir defalığına %26 IP kazanır. Buradan ise sadece buna bir tane vermeniz yeterli. Çünkü tek seferde 16 hasar oluşturur odak hasarı. Odak tarafından belirlenir ve bir türlüğüne sersemletme veriyor. O da sersemletme için. Yani şu an bende saygısı bir, sizde ne bilmiyorum ama şuradan Bir tane şuna, diğerini de şunlara verirseniz eğer can basması gayet güzel. Şu an kasmıyoruz çünkü Arwen'imiz var diye. Şöyle şuna baktığımız zaman 60 güçlük Malto'a yok ya, bu değil. Bunu öylesine atmıştık. Savaş yok herhalde Gandalf'la ilgili. Ama dediğim gibi yani Gandalf'ta oyun başında şunlara şunu vererek gayet güzel bir gelişim sağlayabilirsiniz ama elinizde R5, Eowyn veya Arwen varsa o ikisini tercih etmeniz daha doğru olur. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler.